Evet, soru geliyor. Dikkat. Kim basacak? Evet.
Yok.
Soru değil ki.
Evet.
Dur da.
Dur, duymuyoruz.
Çam.
Bu ne oluyor ya çam? Orman.
Orman. Çam.
Yılbaşı.
Yılbaşı. Çam.
Yarma.
Yarma. Çam.
Kozalak.
Kozalak. Vallahi helal olsun. Çok güzel, başa başsınız. Ama da 3 soru var. Dikkat. Geliyor soru. Dikkat. Kim basacak?
Serdar çabuk.
Pilot.
Soru ne?
Pilot.
Pilot.
Oho.
Uçak.
Hayır bir dakika dur ya. Havaalanı.
Havaalanı. Pilot.
Uçak.
Uçak. Pilot.
Kaptan.
Kaptan. Pilot.
Ralli.
Pilot.
Türbülans.
Türbülans. Pilot.
Türbülans.
Türbülans.
Allah Allah.
Pilot.
Anladım, anladım.
Kokpit.
Kokpit. Pilot.
Hostes.
Hostes.
25, 25 puan farkımız var ha.
Evet, şu anda Berabere olma şansı var.
Kaç puan şansımız var?
Onlar bilirse onlar kazanacak bu etabı. Siz bilirseniz eşitlik söz konusu.
bakalım.
Kedi.
Köpek.
Köpek. Kedi.
Soru ne?
Kedi.
Mama.
Mama. Kedi.
Ciğer. Ciğer.
Ciğer. Kedi.
Fare.
Fare. Kedi.
Pati.
Pati. Kedi.
Bir tane kedim var, bulamadım.
Ya.
Kedi.
Onu ise istemiyorum.
Kedi.
Kucak.
Kucak. Kedi.
Evet.
Kedi de başka bir şey.
Tekir. Tamam hadi.
Tekir. Kedi.
Sarman.
Kedi.
Ya biz sarman diyorsun sen parmak diyorsun.
Ya durun be. Köpek.
Köpek. Kedi.
Dili.
Dili. Kedi.
Aa.
Miyav.
Miyav. Kedi.
Aslan.
Aslan.
Sokak.
Bir aslan miyav dedi.
Sokak.
Kedi.
Kedi.
Ne?
Miyav.
Miyav.
Nankör.
Nankör kedi.
Oh be.
Tüyo verdiler orada. Tüyo orada.
Valla.
Ha.
Ay,
Mehmet Ali Bey.
Oh var.
Şike var. Bak habire gelip oradan gelip tüyo veriyor. Bak.
Evet, evet.
O oradaki şey.
Ya büyükelçi çalışıyor diyor.
Hayır orada araba dediler araba.
Hiç vallahi.
Bak bak kamera kayıtlarına bakar mısın? Sayılmaz.
Latif.
Bakın abi bakın bakın bu sayılmaz.
Buyur.
Kim basacak?
Latif.
Devam ediyoruz abi.
Görüyorum.
Berdan.
Devam ediyoruz.
Ben kendimi bile duymuyorum.
Bilen kazanır.
Onları nereden?
Hadi.
Arkadaşlar.
Cengiz abi gelip söylüyor.
Nergis.
Oradan duyup geliyor.
Ben kendimi duymuyorum.
Dikkat.
Cengiz.
Hadi soru geliyor. Mevsim olarak.
Ya Cengiz abi.
Mevsim olarak soruyoruz.
Bahar olun.
Yaz.
Yaz.
Baharı.
Baharı. Yaz.
Tatil.
Tatil. Ben bittim, onlar bitmedi.
Bitti mi sorular?
Bittim gözün aydın.
Evet. Puanlar turanj masa 150, mavi masa 175.
Ay ya.
İyi.
Mavi masayla çarşıya gidiyoruz. Buyurun. Sarı. Sarılarda.
Öyle mi?
Ha şimdi sıra geldi sarıya.
Sarı etiket. Sıra geldi sarıya. Elektrik süpürgesi var, bilmem hava bilmem nesi var, neler var.
Oo. Sarı bayağı.
Aa, dur bakayım. Sarıda neler neler var.
Bak kahve makinesi var, ütü var.
Serdar'ın yerine gel, aldım kardeşimizi.
Sarı olanlardan.
Aa, bu tost makinesi sarı değil mi?
Mehmet Ali abim. Serdar Ortaç'ın yerine bir kardeşimi aldım.
Tamam.
Ne renk tost makinesi?
Sen seç sarı etiketlilerden.
Sen seç.
Aa o tost makinesi evet. O sarı mı o şey mi hangi renk bilmiyorum.
Tost makinesi varsa.
Aa ben şunu aldım. Bak sarı.
Tamam sarı.
Tamam.
Onlar yazıyorlar.
Hah, ben şu.
Kızlar yazıyor musunuz?
Makinesini aldım.
Bak bu tost makinesini. Ben bunu istiyorum.
Tost makinesini de Nergis aldı.
Kıyma.
Kıyma.
Güzel harika.
Evet.
Harika.
Seyircilerden birine de Serdar Ortaç verdi.
Serdar'a ne aldın kızım sen?
Not aldı.
Tamam.
Ne aldınız? Mikrodalga aldı. Serdar Ortaç yerine.
Tamam, bu güzel.
Okey.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Hadi bakalım.
Ve alkışlarla Bayhan geliyor.